Merhaba arkadaşlar, kanalıma Oyuncu Patronu'na hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Soul Spike serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve 9. bölümdeyiz arkadaşlar. Bekliyoruz. Arkadaşlar bekleyelim bir dakika. Geliyorum. Arkadaşlar kapatmayın, hemen geldim. Arkadaşlar ve 9. kaldığımız yerde.
Honey, they can probably hear you talking to them.
Evet. Efendim.
Hey, how the hell did it come back? Did I do that? Hey, hey, come back!
Those notes aren't for you.
Great. Looks like some sort of code or something. Well, I made it up to the fourth floor before the police cart away the evidence.
Evet. Yer.
Mommy, Mommy!
Arkadaşlar bu bölümün sonuna gelelim. Diğer bölümde buradan devam edeceğiz. Yani bu bölümde böyle olsun. Diğer bölümde arkadaşlar buradan bu bölüm devam edeceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Arkadaşlar yarın yeni bir serimiz olan Kulüp Satın Menajer 2022 ile tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.